İnsan seninle tanışmak Ne kadar acımasız, korkunç ve iğrenç birisi. Senin gibi masum birine işkence ediyor.
Merhaba anne.
Anne mi? Biz bir aile olabilir.
Duymak istemiyorum.
Ama Tori. Hayır, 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 hayır. Merhaba insan, işte ben One With. İşte ben güzel Papyrus. Senin bütün arkadaşlarını getirdim. Ne haber çocuk? Yani ben biliyorsun ben Chris ay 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 Sans. <gasps> Oh, seninle tanıştığıma memnun oldum. İşte ben bir sensation'ım. Bir şey düşünüyorum da. Hey Papyrus. Herkesi buraya nasıl çağırmayı daha biliyordun?
Yani şöyle, bana küçücük bir çiçek yardım etti.
Küçük bir çiçek mi?
<laughs> Çok kötü. Çık. Hey arkadaşlar, bu değil mi? Tamam tamam. Fakat beni yenebilirsen ben seni yenerim.
Seni milyonlarca kez öldüreceğim. Çocuğuma dokunma. Kes şunu. Ulan kim çocuğa dokunuyor yine? Çocuğa dokunma! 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 Çocuğa! O çocuğa dokunuyor! Çocuğa dokunma! Çocuğa dokunma! Çocuğa dokunma! Çocuğa dokunma! Çocuğa dokunma! Çocuğa dokunma! Çocuğa! Önce bekledim.
Merhaba. Ben senin en yakın arkadaşın.
Asriel Dreemurr.
Arkadaşlarım nerede?
Onlar anıların, senin anıların. Hepsini sıfıra indireceğim ve bu dünya tanrısı olacağım.
Seninle ben savaşırım.
<laughs> Tamamdır o zaman.
Reddediyorum.
Ha?
Reddedim. Reddediyorum.
Reddettim. Hareket edemiyorum. Ne oldu? O zaman ben sana sonra savaşacağım.
Evet anne, hadi baba. İşte bir şaka. Anime gerçek. Şimdi seni kurtaracağım.
Ne? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Seni kurtarıyorum.
Ne? Ne yapıyorsun?
Seni kurtarıyorum.
Hayır.
Evet.
<laughs> Özür dilerim. Seni biraz incittim ama.
Ya bir şey olmaz. Arkadaşların nerede?
Arkadaşlarım onlar bende. Aa, işte bütün arkadaşlarım. Tek yani özür dilerim seni incittiğim için. Ve beni affeder misin bilmiyorum.
Kapa çeneni ve bana sarıl.
Tabii ki. <laughs> Teşekkür ederim Çağrı.
Hayır, benim adım Frisk.
<laughs> O zaman görüşürüz Frisk.
Bye bye.
Arkadaşlar. Birisine nasıl görüşürüz dersi. Hey millet. Çok güzel değil mi? Bence benim gitmem gerek. Ben bekleyin geç. Ben bekleyin. Ben de alın gençler. Küçüğüm. Sen de benimle kalacak mısın? Aa,
Seninle kalacağım.
<laughs> Sonunda bitti bu şey. Sonunda. Sonunda. Evet. Bitti. Düt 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 evet e düt düt evet e.